Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. A milli takım arasının gölgesinde, Galatasaray'ın orta sahasının kilit ismi Gabriel Sara'nın kulüp arkadaşlarına takımdan ayrılacağım itirafı, dün gece ezberleri altüst etti. Sarı Kırmızılı camiada, Fenerbahçe derbisinden sonraki o sessiz antrenmanda fısıldanan bu sözler, Adana Demirspor maçının gürültüsü içinde bile yankılandı. Taraftarlar, sosyal medyada heyecan ve endişeyi birbirine karıştırırken, ortaya karanlık bir senaryo çizildi. Bu arada Süper Lig'de şampiyonluk kürsüsüne yeniden basan Galatasaray'ın güç dengesini yeniden kurduğu bu sezonun, Sara ile yeni bir dönemece girmesiyle nasıl şekilleneceği merak konusu oldu. 2024-25 sezonunda 95 puanla Süper Lig zaferini garantileyen takımın, bu rüzgarı Sara'nın veda kararıyla nasıl havalanacağı sorusu, tribünlerde dedikodunun kıvılcımı haline geldi. Galatasaray formasıyla 43 karşılaşmada 8 asist ve 2 gol üreten Brezilyalı maestro, Norwich City'den transfer edildiğinde büyük umutlarla karşılanmıştı. Teknik direktör tarafından çok yönlü kullanılması, onun oyun zekasını sahaya yansıtmasına izin vermişti. Ancak şimdi yaptığı açıklama, takımın düzenini taşıyan dişlinin boşluk vereceğini düşündürüyor. Sarı kırmızılı idari koridorlarda dolaşan fısıltılar, Sara'nın potansiyel Avrupa dönüşünü ima ediyordu. Özellikle İngiltere Championship sonrası Premier Lig'e gidememesi, morallerini bozmuş olabilir. Norwich City günlerinde takımın sezonun 11 iyinde yer alması, üst düzey performansının istikrarlı olduğunun kanıtıydı. Ancak Galatasaray'a maliyetine bakıldığında, 18 milyon avro transfere ek 3 milyon bonus ödendiği düşünüldüğünde, yönetim tarafından yatırımın karşılığı sorulmaya başlandı. Sara'nın sessiz ayrılığı, ödenen bu rakamın hesabını sorduruyor. Taraftarlar kulübün finansal stratejisinin sorgulanmasını talep eder hale geldi. Saha içinde enerjisi, oyunun temposunu değiştirme kabiliyeti ve stoperlerin çizgi dışına çıkmasına neden olan paslarıyla Sara, maç planlarının kilidi gibiydi. Ancak bu kez oyun planlarında bir boşluk var. Onun yokluğunda ara bağlantı nasıl sağlanacak? Teknik ekip, bu sorunun çözümünü yıllık strateji toplantılarında çoktan tartışmaya başlamış gibi görünüyor. Galatasaray'ın sezonun en değerli oyuncularından biri olduğu Sara, Avrupa'ya dönmeyi planlıyor olabilir.
Ancak bu karar, UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarında mücadele eden sarı-kırmızılı takımın performansını sekteye uğratabilir. Yönetimin önünde iki seçenek var. Kalan sürede yeni bir düzen kurmak ya da sahada kalanla yoluna devam etmek. Diğer yandan Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi ezeli rakiplerin, bu duyumdan güç alarak transfer piyasasında hamlelere hazırlandığı da kulislerde konuşuluyor. Sara'nın olası ayrılığı, derbi atmosferlerini de etkileyebilir. Hem saha içi hem saha dışı dinamikler bundan doğrudan etkilenecek. Galatasaray taraftar grupları, sosyal medya üzerinden Sara Kal Galatasaray etiketini başlattı. Yönetimin bundan sonra nasıl bir tavır takınacağı merak konusu. Geçmişte benzer durumlarda ortaya atılan kontrat uzatma opsiyonları, bu sefer devrede mi olacak? Yoksa transfer tahtasında yeni bir parada mı bakılacak? Şu anki tabloya baktığımızda, Türkiye Süper Lig'in gol kralı Victor Osimhen gibi yıldızlarla dolu bir hücum hattı varken, orta sahaya merkezde bakışın Sara'ya düştüğü aşikar. Onun ayrılığı, hem saha içi dengeleri hem de ekonomi yönetimini yeniden tartışmaya açacak. Galatasaray'ın sezon sonuna yaklaşılmasıyla birlikte planlanan yaz transfer çalışmaları da bu itirafı yeniden canlandırdı. Sara'nın yerine kim öncelikli aday? Yerli mi? Yabancı mı? Bu sorunun cevabı, önümüzdeki günlerde basın toplantılarında netleşecek gibi. Kulüp teknik direktörü ve sportif direktör ilişkisindeki sertlik, bu konunun gizli saklı kalmayacağını gösteriyor. Antrenmanlar sonrası olağanüstü toplantılar yapmaya başlandı. Sara'ya yapılan sözlü vurgu, saha içi bağı yüksek olan yıldız için vazgeçilemez unsurdu. Şimdi gözler, Sara'nın yanında kimlerin onu ikna etmeye çalışacağına çevrildi. Yönetim mi? Teknik ekip mi? Yoksa milli ara sonrası baskı mı devreye girecek? Bu süreç, Galatasaray'ın sezon sonu performansına da yansıyabilir. Ve şimdi, bu kriz mi, yeni bir doğuşun habercisi mi? Galatasaray, bu yıldan sonra yeniden yapılanma sürecine girerken, taraftarlar nefesini tutmuş bekliyor. Gabriel Sara'nın sözcükleri, kulübün geleceğinde dönüm noktası olabilir. Bir sonraki adımda, Lugard'da transfer dedikoduları sahiden başlayacak mı? Ya da Sara son dakikada fikir değiştirip kalan sezonu tamamlarsa neler olur? Bu hikaye araç stopundan kalkmaya hazırlanıyor. Gabriel Sara'nın Galatasaray'dan ayrılacağına dair bu söylenti, sadece teknik kadroyu değil, kulübün genel stratejisini de sarsmış durumda. Özellikle 2025 sezonunda Avrupa kupalarında başarı hedefleyen Sarı-Kırmızılılar için bu karar, planların baştan yazılması anlamına geliyor. Sara'nın takım içindeki liderliği, yalnızca oyun zekası değil, soyunma odasındaki ağırlığı ile de hissediliyordu. Şimdi bu boşluğun kim tarafından doldurulacağı kulüp içinde büyük bir soru işareti. Başkan Dursun Özbek'in bu gelişme karşısında nasıl bir pozisyon alacağı da yakından takip ediliyor.
Kulübün mali yapısını korumaya çalışan yönetimin, yüksek maaşlı oyunculara bakışı zaten eleştiri konusuydu. Sara gibi yüksek bedelle transfer edilen bir oyuncunun sadece 2 sezon sonra ayrılmayı düşünmesi, sportif başarı kadar sürdürülebilirliğin de tartışılmasına neden oldu. Öte yandan, Galatasaray Scout ekibinin geçtiğimiz aylarda Güney Amerika'da yoğun bir tarama yaptığı biliniyor. Brezilya Ligi ve Arjantin Primera Division'daki bazı isimlerin, Sara'nın boşluğunu doldurmak için düşünüldüğü iddiaları gündeme geldi. Bu durum, kulübün yeniden genç yeteneklere yatırım yapabileceğini gösteriyor. Ancak taraftarın beklentisi, doğrudan katkı verecek yıldız bir isim yönünde. Gabriel Sara'nın ayrılık kararını yakın çevresine fısıldamasından sonra, teknik direktör Okan Buruk'un da bu konuya özel olarak eğildiği belirtiliyor. Sezonun en kritik döneminde yaşanan bu tür dağınıklıkların, takım bütünlüğüne zarar verme potansiyeli olduğu düşünülüyor. Buruk'un Sara ile özel bir görüşme yaparak kararından dönmesini sağlamaya çalıştığı konuşuluyor. Galatasaray'ın bu sezon şampiyonluk yarışındaki istikrarı, büyük oranda orta saha hattındaki uyuma dayanıyordu. Lucas Torreira, Kerem Demirbay ve Gabriel Sara üçlüsüyle birlikte takım, topun hem kazanıldığı hem yönlendirildiği bölgeyi kontrol altına almıştı. Şimdi bu üçgenden bir parçanın ayrılması, domino etkisi yaratabilir. Bazı futbol otoriteleri, Sara'nın ayrılık kararının arkasında Premier Lig kulüplerinden gelen dolaylı tekliflerin olduğunu öne sürüyor. Özellikle West Ham United ve Brighton gibi takımların, Brezilyalı oyuncunun dinamik oyun stilini takip ettiği iddiaları basına yansıdı. Bu söylentiler, Sara'nın yeniden İngiltere'ye dönme hayalini güçlendiriyor olabilir. Taraftar cephesinde ise karmaşık duygular hakim. Kimileri, oyuncunun bireysel kararına saygı gösterilmesi gerektiğini savunurken, kimileri ise bizi yarı yolda bırakıyor diyerek tepkisini dile getiriyor. Özellikle ultras gruplar arasında bu konu derin çatlaklara yol açmış durumda. Sosyal medyada dolaşan bazı görüntülerde, Sara'nın yakın arkadaşlarıyla yaptığı sohbetlerde Galatasaray'daki görevimi tamamladım dediği iddia ediliyor. Bu söz, oyuncunun ayrılık kararında ne kadar net olduğunu gösteriyor. Ancak Galatasaray gibi büyük bir camiada görev tamamlandı sözünün yankısı kolay kolay dinmeyecek. Kulüp doktorlarının Sara için özel antrenman ve performans planları hazırladığı bilinirken, oyuncunun vücut dilindeki değişiklikler son günlerde dikkat çekmeye başladı. Antrenmanlarda isteksizlik, maç içi temaslarda düşük enerji gibi gözlemler, Sara'nın kafasının başka yerlerde olduğuna işaret ediyor. Okan Buruk'un sisteminde kilit rol oynayan bir oyuncunun bu şekilde sezon ortasında kopuş sinyali vermesi, sadece sportif değil, psikolojik bir boşluk da yaratıyor.
Galatasaray gibi baskı ve beklentinin yüksek olduğu bir kulüpte, bu tür sarsıntılar hızlıca dalga etkisi yaratabiliyor. Taraftarların ve spor yazarlarının sıkça dile getirdiği bir başka detay ise, kulübün son yıllarda istikrarlı bir yapı kurmakta zorlandığı. Sürekli oyuncu değişimi, teknik heyet dalgalanmaları ve yıldızların kısa süreli performansları, Galatasaray'ı bir geçiş takımı haline getiriyor olabilir. Sara'nın ayrılığı da bu zincirin bir halkası mı olacak? Şampiyonlar Ligi hedefiyle yola çıkan Galatasaray için bu tür belirsizlikler, sezonun kaderini değiştirebilir. Özellikle grup aşamasında alınacak sonuçlar, oyuncuların zihinsel durumuyla doğrudan ilişkili. Sara'nın aklının başka yerlerde olması, takımın moralini de aşağı çekebilir. Yönetim cephesi ise bu konuda resmi bir açıklama yapmaktan kaçınıyor. Sezon sonuna kadar hiçbir oyuncuyla transfer görüşmesi yapılmayacak ifadesi, hem kararlılığı hem de kırılganlığı yansıtıyor. Ancak futbol kamuoyu, perde arkasında çok daha farklı gelişmelerin yaşandığını düşünüyor. Son olarak, Gabriel Sara'nın Galatasaray kariyeri beklenmedik şekilde sona erebilir. Ancak bu son, belki de yeni bir başlangıcın habercisidir. Taraftarlar, bir yandan buruk bir veda ihtimalini kabullenmeye çalışırken, bir yandan da yerine kim gelecek sorusunun yanıtını arıyor. Ve şimdi, asıl soru şu: Gabriel Sara, gerçekten Galatasaray defterini kapatmaya kararlı mı? Yoksa bu bir geçici kriz mi? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Gabriel Sara'nın ayrılık kararı, yalnızca bireysel bir tercihi değil, Galatasaray'ın önümüzdeki sezonlara dair planlarının da yeniden şekilleneceğinin işaretidir. Oyun kurucusunu kaybetme riskiyle karşı karşıya olan sarı-kırmızılı ekip, transfer stratejilerini, takım içi dengeleri ve saha içi organizasyonunu baştan yazmak zorunda kalabilir. Özellikle Avrupa sahnesinde güçlü kalmak isteyen bir kulüp için, bu tür beklenmedik gelişmeler büyük sınavlara neden olabilir. Yönetim ve teknik kadro, yaşanabilecek kaybı minimuma indirmek için yoğun bir hazırlık içine girmiş durumda. Alternatif isimler masaya yatırılıyor, genç yetenekler takip ediliyor ve kulübün geleceği adına adımlar atılıyor. Ancak hiçbir hazırlık, taraftarın Sara'ya duyduğu güvenin yerini dolduramayacak gibi görünüyor. Çünkü onun oyuna kattığı yaratıcılık, orta sahadaki temposu ve takım arkadaşlarıyla kurduğu uyum, rakipleri çaresiz bırakacak kadar güçlüydü. Bu bağlamda Galatasaray için önümüzdeki haftalar kritik öneme sahip.
Hem ligdeki pozisyonunu korumak, hem Avrupa arenasında iddiasını sürdürmek için takım içindeki birlik ve motivasyonun korunması şart. Sara'nın kararı nihayetlendiğinde, bu kararın nasıl bir etki yaratacağı kulübün kaderini belirleyecek unsurlar arasında yer alacak. Galatasaray tarih boyunca büyük yıldızlar gördü, büyük vedalar yaşadı. Ancak bazı ayrılıklar, sadece bir formanın bırakılması değil, bir dönemin kapanışı anlamına gelir. Gabriel Sara'nın Galatasaray'dan ayrılması da işte böyle bir etki yaratmaya aday. Eğer bu veda gerçekleşirse, Sarı Kırmızılılar onu alkışlarla uğurlayacak. Ama bu alkışların içinde kırılmış hayaller ve yarım kalmış planlar da saklı olacak. Şimdi gözler Florya Metin Oktay tesislerine çevrildi. Orada verilecek her karar, yapılacak her açıklama, Galatasaray'ın önümüzdeki yıllarını etkileyecek. Taraftar, kulüp ve futbol dünyası, nefesini tutmuş bir son dakika haberini bekliyor. Ve bu bekleyiş, sadece bir transferin ötesinde, bir kimliğin, bir vizyonun sınavı olarak okunuyor. Son soru ise şu: Gabriel Sara, Galatasaray formasını bir daha sahada terletmeden vedasını mı yapacak, yoksa bu fırtına durulacak ve yıldız orta saha yeniden sahaya mı çıkacak? Zaman, sarı kırmızılı efsanenin bu sayfasını nasıl yazacağını gösterecek. Ama şurası kesin ki, bu hikaye Galatasaray tarihinin en tartışmalı ayrılıklarından biri olarak hafızalarda kalacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.